Ömer cevap vermeyecek misin?
Sabahtan beri beklediğin zarf mı?
Evet. Elden yolladıkları için isim yazmaya gerek duymamışlar.
Basit bir zarf için niye bu kadar heyecanlandınız ki anlamadım.
Basit bir zarf için niye bu kadar merak ediyorsun sen?
E olsun o kadar merak. Sabahtan beri bekliyor musunuz değil mi?
Hayırdır Alev? Yine neyi merak ediyorsun?
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
Önemli bir şey değil. Abime bir zarf gelmiş de.
İşle mi alakalı? Neredenmiş?
Biz de onu merak ediyoruz ama Ömer nedense bir sır gibi saklıyor.
Neden bu kadar merak ettin Alev? Hı? Basit bir davetiye işte. Ben odama geçiyorum. İşlerim var biraz.
Ömer'i son zamanlarda hiç iyi görmüyorum. Çok gergin. Ne oldu acaba?
Evet, bugün ofiste de çok gergindi.
Yo. İş yorgunluğu var üzerinde. Dün bütün gece çalıştı. Ondandır Alevciğim.
Aa, hep iş, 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 iş. Devlet dairesine döndürdünüz evi ayol. Aa.
Evet, ben de sıkıldım. Kapatalım artık bu konuyu.
Konumuz iş değil Cevriye Hanım. Ömer.
Karısı iyi diyorsa iyidir kızım. Biz onun kadar iyi bilemeyiz.
Hayatım, biz Asya'yı almaya gidelim mi?
Saat o kadar oldu mu?
Hı hı.
Hadi hadi çıkalım. Görüşürüz.
Güle güle yavrum. Hediye de bir şey diyecekti ama söyleyemeden gitti.
Ben bir bakayım Hediye ablaya.
Lütfen yavrum.
Dinlemek bile istemedi. Ne kadar haklıymışım gidelim derken.
Hediye, burası sadece bizim iş yerimiz değil ki. Burası bizim evimiz, yuvamız. Böyle olmaz. Bak ne diyeceğim sana. Biraz daha oturup düşünelim ha. Ne dersin?
Biliyorum. Biliyorum Ökkeş. Ama elimde değil. Yani düşündükçe daha çok ağrıma gidiyor.
Ama Hediye böyle olmaz ki bu.
Belki de en iyisi bu. Belki de biz gerçekten yaşlandık. Gitme vaktimiz geldi de geçiyor bile. Ömer Bey haklı.
Gerçekten bizi bırakıp gidecek misiniz? Siz giderseniz bu ev ne kadar eksik kalır hiç düşündün mü Hediye abla?
Bak, Zehra kızımız da aynı şeyi söylüyor.
En iyisi bu. Kimse daha fazla üzülmeden biz gidelim. Gerçekten böylesi daha iyi olacak.
Hediye abla, aranızda ne geçti bilmiyorum ama inan o da çok üzgün. Ben biliyorum konuşursanız her şey çözülecek.
Yok kızım yok. Çözülecek bir şey yok. Sorun artık bizim gerçekten yaşlanmış olmamız.
Tamam peki, öyle olsun. Bir karar vermişsin. Ama senden bir ricam var. İnşallah beni kırmazsın. Biraz daha bekle. Yani böyle kırgın gitmeyin. Senden sadece biraz zaman istiyorum.
Tabii ya. Böyle hemen gidilir mi? Bak, her şeyin bir yakışanı var Hediye.
Evet evet, Ökkeş abi haklı. Bu iş böyle olmaz. Birkaç gün daha bekle. Lütfen.